Öyle dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun ya. Buraya bak, sen bizi kopya gel de bir sen altında kontrol yaptırlar sana. Pon pon eder vallahi canım nereden geldiğini kontrolün. Buraya bak, götümüz ferah değil mi? Çek çek. Dubai yok. Bir yarrağım yok. Ben gidiyorum yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre. Çek plakamı da çek çek çek. Bunu da çeksene. Komutan çek bunu da çek. 156 jandarma. Bakacağız sonuca. Bakacağız. O cezaları nasıl kendiniz alıyorsunuz? Bu hayata gitmesin bu belgeleri vermesem anamı siksinler. Bakacağız. Bendeki taşya siz göreceğiniz yarın. Parasından geldim siz beni civara sattınız herhalde. Benim amcam Vezirköprü MHP ilçe başkanı Turan Gaya. Bakacağız. Kimin taşya daha büyükmüş. Jandarmanın mı Abdullah Kaya'nın mı? Gelsin ceza 50 milyar ver bana.
Kolay gelsin Burak Bey. Alo.
Kalemin kağıdı düşüyor. Dur. Al şunu al.
Alo. Sesim geliyor mu?
Hadi abi ne yapıyorsun yap da benim işim var.
Tamam, bir TC'ye girebilir misin?